Merhaba arkadaşlar, ben Recep ve bugün sizlerle oyun değil, yeni bir haberle karşınızdayım. Riot'un çıkardığı şampiyon güncellemesi Tristana Rework diyelim kısacası. Bu şampiyon yeniden donatılarak çok farklı bir şampiyon haline getirildi. Yani çok sürpriz çıktı bu. PBE'de falan yoktu galiba. Yani olsa ben bilirdim. Daha askeri bir şey olmuş hani, çünkü Riot oyunu daha böyle bugünkü bir MOBA haline getiriyor. Ama bence Tristana yerine Yorick, Taric veya onun tarzı şeylere daha önem vermeli. Çünkü Yorick oynayan neredeyse kimse yok. Hani ben oynuyorum ama yani çok kişi yok oynayan. Her neyse, onu bunu bırakalım. Tristana'ya bakalım. Elinde tuttuğu silah Miss Fortune'un daha gülle at, Miss Fortune kullandığı silahın daha büyüğü, böyle gülle atar gibi bir şey. Zaten kendisi de roket kullanır. Böyle kendisinde daha böyle ne desem daha tatlı böyle askeri bir şey olmuş. Yani öyle gözüküyor. Jujin'e benzemiş. Yani tipten. Böyle oyun içinde hoplaya zıplaya gidiyor. Tatlıcık bir şey yani. Şunu izleyelim, skill'leri. Hani kuleye koyduğu hasarı gördünüz. Amumu da alan W E ile biriktirdiğinde, W ile atladığında alan hasarının çok fazla olduğunu gördünüz. AP mi AD mi bilmiyorum. AP kasanlar çoktu bu Tristana'ya. Hani Riot ne yaptı bunun hakkında hiç bilmiyorum. Hani yeniden bakalım. Şöyle sesini. Hem hoplaya zıplaya gidiyor böyle. E'si ile koyduğu şu hasarı, yani kuleye böyle bir şey yok yani. Kuleye koyduğu hasar, bir de Q'su şey yanıyor burada. W'su normalde AP'ydi, şu anda da AP bence. O yüzden bence bir AP kombosu olacak ama bilmiyorum. Bunlar skinleri de değişiyor. Riot, Jijin, İtfaiyeci, Gerilla, Korsan ve Roket Kız Tristana. Hemen şunu da izleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi bence buna çok buff geldi. Bence hani ultisiyle gördünüz. Çok fazla ileri atıyor. E'siyle kuleye koyduğu hasarı gördünüz. Ama bence bir taraftan da eksilecektir. Çünkü hani böyle çok fazla OP olmuş. Bu sayfaya kendi League of Legends'ın ana sitesinden, official sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu sürpriz oldu dediğim gibi, daha ben de Launcher'da görmüştüm. Size söyleyeyim dedim, haberdar olun diye. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu like, abone ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek